Fransız Charlie Hebdo dergisi çizdiği alçak karikatürle Türkiye'deki depremle dalga geçti. Türkiye'nin savaş alanına döndüğünü ima eden o dergi, Ukrayna'ya atıfla tank göndermeye bile gerek yok yorumunu yaptı.
yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler sonrası dünyanın dört bir tarafından taziye mesajları gelirken Fransız Charlie Hebdo dergisi alçakça bir provokasyona imza attı. Dergi yayımladığı bir karikatürle depremle alay etti. İnsanlıktan ve vicdandan uzak çizimde yıkık binalar resmedilerek Türkiye depremi ibaresine yer verildi. Karikatürde Ukrayna'ya gönderilecek tanklara atıf yapıldı. Türkiye'nin savaş alanına döndüğü ima edildi ve yorum olarak tank göndermeye bile gerek yok yazıldı.
Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman.
Küstah karikatür derginin Twitter hesabından da yayımlandı.